Mücadele sonunda Fidanlık F C'nin üç yıldızıyla karşınızdayız. Emirhan, Mustafa ve Ahmet. Güzel bir galibiyet aldınız. Rakibinin galibiyet serisine de son verdiniz. Güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle e, takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç çıkardılar. E, ve Mustafa abimiz çok iyi bir top oynadı. Adamlara geçit vermedi ve ileride on numara
Mustafa, bugün terledin mi?
Evet, terledim. Buradan karşı rakip, rakibi de tebrik ediyoruz.
ileride on numara bir şey çıkardı.
Kendi takımımızda Bedirhan arkadaşımız var. Onu da ayrı tebrik ediyoruz.
Konuşturtmadın mı konuşturtmadın ya.
Öncelikle karşı takımı tebrik ediyoruz. Güzel maçtı. Sonra takım oyuncularımın hepsi tek tek güzel performans sergilediler. Böyle devam etmeyi düşünüyoruz inşallah.
Bomba gibi geliyoruz.
Başarılar.
Peki e, kaleci Ahmet Yüklen'in son dakikalara doğru yediği hatalı bir gol vardı. Neler söylemek istersiniz bu gol hakkında?
O kadar olur ya. O da nazar boncuğu olsun.
Talihsizlik oluyor bazen öyle şey. Nazar boncuğu.
Kesinlikle şanssızlık.